Türk mitolojisinin en zarif figürlerinden biri olan Ayzıt, güzelliğin, bereketin ve kadınların koruyucusu olarak bilinir. O, gökyüzünden yeryüzüne inerek insanlara huzur ve bolluk getiren kutsal bir tanrıçadır. Ayzıt, Altay Türklerinde önemli bir yere sahiptir. İsmi, aydınlık ve ışık saçan anlamlarına gelir. O hem maddi hem de manevi bereketin temsilcisidir. Kadınların koruyucusu olduğu kadar güzellik ve estetiğin de simgesidir. Ayzıt, yeni doğan bebeklere ruh üfleyen bir kutsal varlıktır. Onun dokunuşu bebeğin sağlıklı ve güzel bir hayat sürmesi için önemlidir. Ayrıca Ayzıt, kadınların yanında olup onlara güzellik, zarafet ve güç verir. Ayzıt, özellikle kadınlar için kutsal bir rehberdir. Türk mitolojisinde kadınların güzelliği ve ruhsal dengesi onun himayesinde olduğu kabul edilirdi. Ayzıt, kadınlara iç huzur, güç ve yaratıcılık veren bir semboldür. Ayzıt'ın geçtiği yerlerde toprak bereketlenir, çiçekler açar, hayat yeniden canlanır. Onun adı bereketli bir yıl için yapılan dualarda sıkça anılırdı. Ayzıt, insanlara huzur getiren bir figürdü. Bugün bile Ayzıt'ın hikayeleri Türk kültüründe ve sanatta yaşatılıyor. O, sadece mitolojik bir figür değil, aynı zamanda insan ruhunun güzellik ve bereketle olan bağını temsil eden bir ilham kaynağıdır. Ayzıt'ın hikayesi, güzellik ve bereketin önemini bizlere hatırlatıyor. Türk mitolojisinin bu eşsiz figürü hakkında daha fazla keşif yapmak istiyorsanız, kanalımıza abone olun ve yeni videolarımızı takip edin.